Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iki ve iki futbol turnuvası yapacağız. Takımlarımız bu şekilde: Erdem'le Hamza, Berke ile Emir ve İbrahim'le ben takım olacağız. Bir takım finale yükselecek. Diğer takımların ikisi maç yaptıktan sonra son kalan takım da maçını yapacak.
Eşleşler beşler yaparak farklı gelen kişi- takım finale çıkacak. Diğer ikisi maç yapacak. Kalan o bir takımla da maç yapacak ve finale de kimlerin maç yapacağını belirleyeceğiz. Beş beşler, armut yemişler.
Beşler, armut yemişler.
Eren fa- finalde, Eren takım finalde.
Maçımız başladı. Hamza ile Erdem, Emir'le Berke. yedide biter maçımız. Hızlı başladı Emir. Emir aldı topu. Emir şimdi karşısında Erdem var. Emir Erdem'le çalım mücadelesine girdi. Arkaya kalecisine döndü. Berke attı Emir'e havadan. Emir kontrol etti. Berke aldı şimdi. Berke attı. Hamza'ya geri döndü top. Erdem şimdi kontrol etti. Erdem vurdu Berke. Emir boş kaleye gidiyor. Emir çalımladı Hamza'ya. Hamza. Şimdi Emir kontrol etti. Önünde Hamza var. Berke'ye döndü. Berke kontrol etti. Berke Emir attı. Emir göz kontrol. Emir Erdem'i geçmeye çalışıyor. Emir çalımladı Erdem'i. Bir daha karşısına çıktı Erdem. Emir topu geriye sürdü. Berke'ye pas verdi. Berke geliyor. Berke kontrol etti. Emir'e geri döndü. Pas oyunu yapıyorlar adeta. Emir. Emir şimdi karşısında Erdem var. Emir. Emir Berke'ye verdi yeniden. Berke kontrol edemedi. Berke şimdi aldı topu ayağına. Berke karşısında Erdem var. Erdem topu önce dokundu ve dışarı çıktı top. Emir. Emir aldı topu ilerliyor. Emir. Emir. Maç yedide bitecek bu arada. Yeniden hatırlatalım. Berke. Berke vurdu. Hamza kaleye gidiyor top. Hamza. Hamza dokundu. Emir çıkardı. Emir savunma oyunu da oynuyor. Atak oyunu da oynuyor. Hamza. Hamza attı ileriye. Erdem kontrol edemedi. Emir aldı şimdi topu. Emir. Emir Erdem'i kaptırdı. Berke yedi mi? Yedi golü. Yemedi Berke. İnanılmaz. Dilim tutuldu. Gol olmuş bu arada. <laughs> Dediğim onca şey boşa gitti. Emir bir gol kuşağı. Ve dışarıya. Hamza, ilk gol hakkında neler söylemek istiyorsun? Erdem hızlı başladı. Şimdi Emir. Karşısında Erdem var. Berke ile oynadı. Berke. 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 Erdem'i vurdu, atamadı. Berke şimdi attı ileriye. Emir kontrol etti. Erdem vurdu. Şimdi dönen top.
Emir geçti Erdem'e. Asaf İbrahim'e takıldı ama. Emir. Emir. Önünde hem Hamza hem de Erdem var. Berke. Berke attı. Berke kontrol etti. Berke yeniden attı Emir'e. Emir. Emir karşısında Hamza var. Emir dışarıya. Şimdi Berke. İçeriye açtı Emir'e doğru. Emir kafa dışarıya. Bu maç sanki çok yavaş ilerliyor ama çok hızlı oynuyorlar. Emir Hamza'ya. Hamza vurdu Berke. İkinci pozisyon. Hamza vurdu dışarıya. Gol mü? Oha. İkidir kaçırıyorum böyle golleri. Neyse olur öyle şeyler. Şimdi Hamza aldı topu. Hızlı atak yapıyorlar. Erdem alacaktı. Emir ondan önce hızlı davrandı. Emir göğüs topuyla indirdi. Topu aldı. Koşuyor. Önü boş. Erdem şimdi aldı. Onun da önü boş. Erdem attı. Çıkardı Hamza'ya. Hamza Erdem atmaya çalıştı. Anlaşamadılar bildiğin. Şimdi Erdem. Erdem aldı topu. Ama Emir ondan hızlı davrandı. Pas atamazsın dedi. Emir aldı. Emir vurdu, gol. Emir gol hakkında söyleyeceklerim var mı? Yok. Direkt En-Nesyri yapıyor. Galatasaraylı ama. Hamza. Hamza. Hala top Hamza'da. Hamza attı Erdem'e. Erdem geliyor. Erdem kontrol etti. Erdem Hamza'ya çıkartacaktı. Berke dokundu. Şimdi Berke. Berke attı topu Emir'e. Emir kontrol etti. Berke. Şimdi aldı topu. Sakin bir oyun oynuyor. Berke Emir attı ara pası. Hamza ondan önce davrandı. Şimdi Erdem. Erdem. Erdem attı Hamza'ya. Hamza kontrol etti. Emir'i geriye çekiyor. Elini aldı. Attı Erdem. Erdem Hamza'ya. Hamza! üç bir oldu. Son dört golü kaldı kazanmak için Hamza ve Erdem takımının. Şimdi Emir. Emir. Emir vurdu direkt. İkinci pozisyon. Emir üstünden attı. Berke'ye. Şimdi Emir. Erdem ondan önce dokundu. Hamza elini aldı. Şimdi hızlı bir atak oyunu oynayacaklar her zamanki gibi galiba. Ama Hamza herkesi şaşırttı ve dördüncü golü attı. Berke'nin yaptığı büyük hata Hamza'nın golüne olanak verdi.
Hamza çok relax.
Şimdi Emir. Emir. Emir karşısında Erdem. Harika bacak hareketleri. Erdem ama ben yıkılmam diyor. Erdem, Emir hangisi daha iyi? Hamza, Hamza, Hamza Emir'in ayağına çarptı, korner.
İçeride Erdem var. Emir göz kontrol. Hamza ondan önce davrandı. Erdem önü boş vurdu Berke. Hatalarını onarmak isteyen bir Berke var karşımızda. Ve Emir golünü attı. dört üç geriden dönüyorlar.
Ya yeme ya.
Ve beş üç oldu. Berke hatalarını düzeltemiyor. Şimdi Berke. Berke. Erdem'i çarptırdı. Elini aldı. Emir'e yukarıdan bir pas. Emir göğüs kontrolü. Emir indirdi topu. Şimdi gidiyor gole doğru. Emir attı Berke'ye. Berke koşuyor. Önünde Hamza var. Hamza aldı topu. İkili mücadelenin kazananı Hamza. Şimdi Hamza. Hamza. Hamza eline aldı topu. Hamza. Hamza attı topu Erdem'e. Erdem atamadı golü. Şimdi Emir. Emir. Emir geçti Erdem'e. Emir. Emir. Emir kaleye doğru gidiyor. Kaleye doğru vurdu, gol. beş dört. Adeta Emir bir ve iki atıyor. Emir şimdi kaleye doğru ilerledi. Emir ama Hamza aldı topunu. Hamza gidiyor kaleye, vurdu. Ve gol. Skor altı dört. Şimdi Berke başlayacak. Şimdi Emir havadan attılar. Emir kontrol etti göğsüyle. İbrahim kaçtı o toptan. Emir. Emir. Emir döndü Berke'ye. Berke. Berke attı Emir'e. Emir. Emir vurdu. altı beş skor. Şimdi Emir. Emir geçti Erdem'e. Erdem biraz yavaş kaldı orada. Hamza ama izin vermedi Emir'e. Emir şimdi geri doğru geliyor. Ve Hamza dışarı attı. Hamza vurdu dışarıya.
Kaç kaç.
Şimdi Emir kontrol etti. Sektirdi. Kaleye doğru yaklaşacaktı, Hamza dokundu. Gol olmasına izin vermedi. Emir. Vurdu direkt. İnanılmaz. Emir kontrol etti. Hamza. Hamza. Erdem pasını veremedi. altı altı oldu. İnanılmaz, zaten kazanacak, finale yükselecek. Berke kurtardı. Şimdi Erdem. Erdem attı Hamza'ya. Hamza kontrol etti. Vurdu yine Berke. Erdem tel attı. Hamza tuttu. Hamza'da şu an top. Hamza eliyle attı. Emir ondan önce dokundu. Hamza ile Emir'in bir mücadelesi var burada.
Devam edin siz. Emir şimdi karşısında Erdem var. Emir geçti Erdem'e. Emir kaleye doğru gidiyor ve gol! Hamza Gil turnuvaya veda ediyor. Görüşlerinizi alalım.
İyi maçtı.
Erdem sen ne diyorsun? Erdem şu an konuşmak istemiyor galiba. Erdem bize birkaç cümle söyler misin?
Yenildik.
Bu kadar.
Peki sen bu galibiyet hakkında ne düşünüyorsun Berke?
Yani gerçekten çok zor oldu. Orada Erdem'in şutunu kurtarmasaydım belki yeniliyorduk. Ama tak
Peki iki tane kritik gol yedin. O goller hakkında ne düşünüyorsun?
yani
Bilezik gibi taktılar sana.
orada cidden üzüldüm ama yine de rakibimizi tebrik ediyorum. Tebrikler. Güzel oldu.
Emir peki bu maçın en iyi oyuncusu sen oldun. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Güzel oynadılar. Kalecim yüzünden bu kadar fark yedik. İki tane kaleden kaleye yedi. Karşı tarafı tebrik ediyorum. Güzel oynadılar.
Arkadaşlar ben Erdem. Part iki yarın gelecek. Abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın.